Sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli vatandaşla buluştuğu açık hava toplantılarına iki bin yirmi üç yılının ilk günlerinde yeniden başladı. Açık hava toplantılarının yeni teması ise adım adım iki bin yirmi üç on dört Mayıs'a doğru olarak belirlendi. Yeni temanın sloganı ise Aziz Milletim Sıra Sende.
M H P lideri Devlet Bahçeli adım adım iki bin yirmi üç on dört Mayıs'a doğru temalı mitingini Amasya'da gerçekleştiriyor.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri Amasya'da büyük bir coşkuyla karşılandı. Milliyetçi Hareket Partisi lideri yakılan meşalelerle, on altı Türk Devleti'nin bayrağıyla, karanfillerle alana giriş yaptı. Amasya tamamen hazırdı.
M H P lideri Devlet Bahçeli'nin Aziz Milletim Sıra Sende sloganıyla düzenlediği Amasya mitingi için dört bir yana bayraklar asıldı.
Vatandaş Yavuz Selim Meydanı'nı tamamen doldurdu.
Bugün Yavuz Selim Meydanı yediden yetmişe vatandaşla doldu taştı.
Milliyetçi Hareket Partisi lideri bu kez Amasya'dan adayımız belli, kararımız net dedi.
Aziz Milletim Sıra Sende sloganı için bir de yeni şarkı yapıldı.
Milliyetçi Hareket Partisi iki bin yirmi üç seçimlerine giden yolda çalışmalarına her bir şehri tek tek gezerek devam edecek. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'ye Amasya Valisi Mustafa Masatlı tarafından tablo, Milliyetçi Hareket Partisi Amasya İl Başkanı Şuayip Ak tarafındansa Çini işlemesi hediye edildi.